Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Pekka eş kostümünü aldım bugün. Az önce. Şimdi gelir. Nasıl bir kostümmüş inceleyeceğiz. Gelme ekranı yine. Nasıl bir kostüm inceleyeceğiz. Size de göstereceğim. Dur ya, bu kostüm kötü. Ne seçsem? Heh, geldi. Pekka eşi bugün deneyeceğiz. Sizlerle animasyonlarına bakacağız. Yanlışlıkla mikrofonu kapattım, pardon. Umarım sesim iyidir. Eş nerede? Eş. Bugün deneyeceğiz. Hangisini? Bugün deneyeceğiz. Şunu koydum tam. Şunu da bir deneyelim. Tamam. Bir deneyelim. Nasıl kostüm? Güzel mi? Kaliteli mi? Ben normal altın geçemedim, gösteremedim. Nasıl? Animasyonu güzel. İnternetim gitti ya. Atma atma atma. Lan internet gel. Git lan. Öleceğim. Öleceğim. Ya internet yüzünden deneyemedik ama şu maç bitince deneyeriz. Deneriz. Ultimi doldurup gösteremedim. Ya bir dolmadı ya. Bari özme. Ya da öl. Ya abi yürüyemiyorum. Ultisini bir deneyeceğiz. Muhtemelen kazanamadık ama yine de bir deneyelim. Güzel. İsterseniz bu videonun devamını isterseniz şey videosu da atabilirim. Kendi kostümlerin de videosunu atabilirim deneme. Biriktirip atarım. İyi de benim şöyle askerlerim var. Anam. Ben diğer Mandy kostümünü de sizlerle deneriz. Bir iki haftaya veya uzun bir süreye deneriz. ID'm bitti. ID'mi göstereyim. ID'm bitti. Ben biriktiriyorum zaten. Devamını alırım. Deneyelim iyicene şu kostümü de. Güzel deneyemedik.
Arkadaşlar bu arada Sıyırdık kanalına bakın. O kanaldan o kanalı izleyen varsa bu kanala abone olsun. O kanalı ben bıraktım. Benim kanalım o. Ay, keşke hiper bas. Güzel bir ateş etme animasyonu var. Öldürmesi var mı bir bakalım. Çekse alet daha güzel olacak. Şimdi ben bu videoyu atmasam evde mi atsam ya? Yani böyle bir kostüm. Bir rozetine bakalım. İnternet çekerse. Ateş ediyor şu anda. Kafayı yedi. Ne oluyor lan? Halay çekiyor. Lan bir de nam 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 bir de nam nam samsak din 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 din. Horon çektiriyorum. O zaman videomuz bu kadardı. Denemiş olduk. Pekka eşi de. Görüşürüz.